İlk yardımcı kendisinin ve çocuğun güvenliğinden emin olur. Çocuğun omuzlarına dokunup iyi misiniz diye sorularak bilinci kontrol edilir. Eğer bilinci yok ise çevreden yüksek sesle yardım çağrılır. yüz on iki aratılır. Çocuk sert bir zemin üzerine sırt üstü yatırılır. Yanına diz çökülür. Çocuğun boynunu ve göğsünü saran giysiler açılır. Ağız içi gözle kontrol edilir. Hava yolu tıkanıklığına neden olan yabancı cisim var ise çıkartılır. Hava yolunu açmak için bir el hasta ya da yaralının alnına, diğer elin iki parmağı çene kemiğinin üzerine yerleştirilir. Çene kemiğinin uzun kenarı yere dik gelecek şekilde alından bastırılıp çeneden kaldırılarak baş geriye doğru itilir. Çocuğa baş geri, çene yukarı pozisyonu verilir. Hasta ya da yaralının solunum yapıp yapmadığı bak dinle hisset yöntemiyle on saniye süreyle kontrol edilir. İlk yardımcı kendini tanıtır ve hasta yaralı sakinleştirilir. Sırt üstü yatırılır. Hasta yaralının durumu değerlendirilir. Tıbbi yardım istenir. Yara ya da kanama değerlendirilir. Kanayan yer üzerine temiz bir bezle bastırılır. Kanama durmazsa ikinci bir bez konularak basıncı artırılır. Gerekirse bandaj ile sarılarak basınç uygulanır. Kanayan yere en yakın basınç noktasına baskı uygulanır. Kanayan bölge yukarı kaldırılır. Çok sayıda yaralının bulunduğu bir ortamda tek ilk yardımcı varsa, yaralı güç koşullarda bir yere taşınacaksa, uzuv kopması varsa veya baskı noktalarına baskı uygulamak yeterli olmuyorsa, boğucu sargı ya da turnike uygulanır. Kanayan bölge dışarıda kalacak şekilde hasta yaralının üstü örtülür. İlk yardımcı eline geniş, kuvvetli ve esnemeyen bir sargı alır. Sargının içinden sert cisim geçirilir ve uzva paralel konuma getirilir. Sargının içinden sert cisim geçirilir ve uzva paralel konuma getirilir. Kanama durana kadar sert cisim döndürülür. Sert cisim uzva dik konuma getirilerek sargı çözülmeyecek şekilde tespit edilir. Çok sayıda yaralı olduğunda yaralının alnına rujla veya sabit kalemle turnike veya büyük T harfi yazılır. Hasta yaralının elbisesinin üzerine adı ve turnikenin uygulandığı saat ve dakika yazılı bir kart iğnelenir. Turnike on beş yirmi dakika aralıklarla gevşetilir. Sonra tekrar sıkılır.